Herkese selamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki Türkiye'deyiz. İzmir'den Bursa'ya güzel bir yolculuğumuz olacak. Altımızda çekici var. Arkamızda da klasik abi çekicilerin vazgeçilmezi güzel bir E kırk altı M üçümüz var. Görmüş olduğunuz gibi arıza yapmış kardeşim. E, altımızda da Fiat Ducato var arkadaşlar. Şöyle yeni kasa. İçini de şöyle göstereyim. Şimdi bugün Bursa'ya bir yolculuk yapacağız. Bursa'ya yavaştan şöyle çıkışımızı yaparken çocukluk anılarım aklıma geldi Bursa ile alakalı. Çocukluğum Bursa'da geçti. Biraz yine böyle bir hadi bakalım bir anı videosu daha. Çayınızı kahvenizi kapıp gelin, benim kahvem yanımda. Birazdan da bir cuara yakar. Güzel güzel muhabbet ederiz. Çocuklukta böyle arkadaşlar. Şimdi Bursa'da Gemlik'te Sea Life diye bir lojmanda kalıyorduk biz bir dönemler. O zamanlar tabii böyle aşağı yukarı işte kaçıncı sınıf ya? Hani üç falandır en fazla hani. üç dört falan, iki de belki de ikidir bilmiyorum. Tam, tam olarak hatırlayamıyorum yılını ama bayağı bir küçüktük yani. Bayağı bayağı ufaktık. Şimdi o zamanlar tabii çocukluğumuzu bilirsiniz. Hepimizin çocukluğunda teravih vardır ve o teraviye giderken çoğumuzda bisiklet hikayesi vardır. Şimdi o bisiklet hikayesi geldi gözümün önüne bir anda böyle. Bursa'yı gördüğüm zaman artık hani son anılardansa ilk anılar geri gelmeye başlıyor. Arkadaşlar çocuğuz, küçüğüz. İşte o zamanlar gece evden çıkmamız lazım. Hani arkadaşlarla işte Ramazan bahanesiyle teravih, hikaye bahane yaparak, teravihi bahane ederek çıkıyoruz. Bisikletlerle yarış yapıyoruz. Nerede yarış yapıyoruz abi? O kaldığımız lojman böyle güvenlikli bir yerde yani. Kapıdan görüyorsun, siteler falan var böyle ama büyük bir e, aşağı yukarı bir on on beş tane blok var. Kendine has bahçesi var, kendine has sahili var, kendine has barı var vesaire vesaire alanı var. Şimdi orada şöyle bir muhabbet var. Caminin bahçesinde de göbek var arkadaşlar, göbek. Bildiğin kavşak böyle göbek yani. Ufaktan. Onun alt tarafında işte yani şöyle düşün. Kavşaktayız. Orada biz bisiklet yarışı yapıyoruz böyle tur. yirmi tur falan. Düzenliyoruz böyle kendimize. beş altı kişiyiz. Ee, yan tarafta bakkal. Bakkal kapalı. Onun üst katı cami. Şimdi herkes camide. Teravih yapıyorlar. Şimdi biz neden orada yarış yapıyoruz? Hem şimdi hani gece vakti neredesin abi? Teravihdeyiz hep beraber, eyvallah. Hani işte bizim çocuk doğru yolu bulmuş kardeşim, bak namaz kılmaya gidiyor falan. Halbuki biz orada çakallık peşindeyiz. Neyse bisikletlerle beraber biz şimdi yarışıyoruz, tamam mı? Bir tane de bizim gözcümüz var. Caminin kapısında bekliyor. O şimdi niye bekliyor? Onun bekleme sebebi var. Namaz bitmeye yakın bize haber verecek. Biz hemen bisikletleri kenara fırlatıp koşacağız.
İçeriden namazdan ilk çıkan kekle meyve suyu getiriyor yani. Biz de içeriden çıkıp kekle meyve suyu yiyeceğiz. Çakalız işte. Çocuğuz oğlum işte, çocuk haklı yani. Anladın mı? Hani yoruluyorsun tabii, bisiklet yarışı yapıyorsun. O kekle meyve suyunu hak ettik yani işte. Bayağı bir zaman geçti. İlk başlarda hiç sıkıntı yok. İşte hoca çıkıyor camiden falan. Vay diyor, ne kadar güzel çocuklarsınız siz işte, bu alın diyor, ikişer tane alın diyor meyve suyunu, keki ikişer tane alın diyor. Hani her gün gelin falan diyor böyle. Hani namaz kıldığımız sanıyor içeride. Aslına baktığı zaman yani birazcık kötü bir şey baktığın zaman yani. Ama işte ne yapacaksın? Çocuk haklı abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi tam namaz bitiyor. O çocuk bize şey yapıyor falan filan. Bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu. Ya biz şimdi her akşam bedava kek yiyoruz, meyve suyu içiyoruz. Bir de bisiklet yarışı yapıyoruz. Yani makaramız var, arkadaş ortamımız var. Eyvallah, çocuğuz yani, anladın mı? Ondan sonra bir gün bizi birisi yakaladı herhalde, tamam mı öyle? Gördü herhalde yani namaz içeriden çıkmadığımızı. O gün de yetişemedik yani. Adamlar içeriden çıkmadan biz caminin içine sızamadık yani, giremedik. Dışarıda kek poğaça işte o meyve suyunu keki dağıtan adam da şey sordu bize. Kaç rekat kıldınız çocuklar bugün falan dedi. Ben de hiç düşünmeden salak gibi işte böyle şey dedim. Bir seksen doksan kıldık ya abi falan <laughs> dedim böyle. Arkadakiler de böyle beni destekliyor. Evet evet ya bir seksen vardı ya. Bir seksen falan. Nereden bileceksin yirmi rekat olduğunu o zaman? Hani o zaman iki tane dua biliyorsun zaten. E, yanındaki kaç kere şey yaparsa, eğilirse, secdeye giderse sen de o kadar gidiyorsun yani. Hani <laughs> yapacak bir şey. Onu böyle takip edersin böyle namaz kılarken falan. İşte ondan sonra neyse o günden sonra zaten anladılar bizim gelmediğimizi. Bir de bir daha kek meyve suyu dağıtmadılar bize. Biz de güzergahımızı değiştirdik. Zaten işte Ramazan falan bitti. Teravihler bitti. Artık akşam vakti yapacak bir şey yok. Geceleyin dışarı çıkıyorsun, yapacak bir şey yok. Abi dedik ki biz akşam saatlerinde çıkalım o zaman. Akşam beş altı böyle akşam ezanı okunmadan önce evde olacaksın ya. O dert de yok. Çünkü neden? Lojmandasın baba. Güvenlikli yerdesin. Sıkıntı yok yani. Oyna istediğin kadar oyna. Ama sekiz gibi falan artık eve geleceksin yani. Neyse. İşte akşam saatlerinde oynuyoruz falan. Bizim apartmanlardaki evler de arkadaşlar şöyleydi. Mesela iki sokak vardı. Bir sokak yukarıdan düz gidiyordu. Bir sokak aşağı sahile çakıllı asfalt. Eski asfalt. Hani toprak falan değil. Çakıllı asfalt. Böyle araba böyle üstünden giderken dökülecek gibi yani. Düşünsen hani oraya düştüğünü düşün. Elin kolun bacağın yarılıyordu zaten. Şimdi evler alt sokakta ama evlerin merdivenleri birinci kattan başlıyor. İkinci kattan başlıyor daha doğrusu köprü. Yani üst sokakta. Hani üst sokaktan alt sokağa evden inemiyorsun. Yani mecbur o sokağın başından dönüp aşağı inmen lazım. Öyle bir yer. Abi biz de top oynuyoruz. Şimdi tamam, bisikletler de yanımızda, hani ne yapacağız? Top gitti aşağı, uçtu. Şimdi çocuk haklı. Halbuki apartmanın içinden arkadan çıkış varmış oraya. Bilmiyorsun ki, bisikletler atladık.
Ben de önüme bir tane çocuk aldım bak. Çocuğu koyduk önümüze. Hani dedim ki ben bisiklet sürerim, bu da topu tutar. Hani böyle yanlama oturdu önüme. O zaman kronometre falan var bisiklette, hani böyle kaç kilometre falan yapıyor. İşte kırktan kırk beşten falan iniyorsun o rampadan. İyi de hızlanıyorsun yani. Çakıllı yolu bir düşsen anan zaten bellenecek. Neyse. Abi biz gittik. Böyle aşağı yukarı bir iki yüz metre falan ileriden döndük. Alt işte o bayır aşağı iniyorum. Hani ikinci sitenin altında da top var. Aşağı yukarı yine böyle bir iki yüz metre falan aşağı doğru inmem lazım. Abi çocuk da önümde, tamam neyse hiç sıkıntı yok, döndük. En son hatırladığım sahne şuydu arkadaşlar. Ben çocuğun rampa aşağı inerken ortalama o takometre diyeceğim. Şeyde hız göstergesinde böyle elli elli beş ile altmış arasında bir rakam gördüm. Yani altmış sekiz diye kalmış bilincimde. Ama bilmiyorum ne kadar doğrudur. Hani ya kırk sekizdir altmış sekizdir bilmiyorum. Tam olarak yalan söylemeyeyim. Şunu hatırlıyorum. Çocuğun ayağının ön janta girdiğini gördüm. Sonrası bende siyah ekran moruk. Yok. <laughs> Gözümü bir açtım böyle arabanın arka koltuğundayım. Babam böyle dörtleri yakmış. Kornaya basa basa yolu yara yara gidiyor. İşte gene gitti benim kafa. Gene uçtum. Sonra bir daha açtım gözlerimi, hastanedeyim. Şimdi ne oldu bana diyorum. Kimse bir şey demiyor. Herkes benim başımda ağlıyor lan. Ne oldu bana diyorum. Hani elim kolum tutuyor. E tamam. Yüzüme yapıyorum. Yüzüm uyuşuk. Hissedemiyorum ama e, yerinde belli yani yerinde. Abi yok hiçbir şey. Yani sonra ben gene bayıldım. <laughs> Yok yani bir bilinç kapanıyor. Hani diyorlar ya yaşayamayacağın acıda beyin kendini kapatıyor diye. O muhabbet. Abi eve geldik. O zamanlarda da bando takımında baştayım böyle, tamam mı? Şeyim yani. Bir ay falan kalmış. Şimdi bando gösterisine çıkacağız. Ama en kötü haberi eve geldiğimde öğreniyorum. Evde bütün aynalar yok. Bütün aynaları kaldırmışlar. Hayda. E ne oldu bana? Ha, bana bakıyor annemle babam böyle o zaman. O zamanlar babam yaşıyor tabii. Böyle bakıyorlar bana ama böyle bir tuhaf bakıyorlar. Hani bir şey var belli. Yani söyle bir şey var. Hani ben öleceğim falan sandım artık. Yani ne, ne oldu diyorum yani. Anlamıyorum ki bir şey. Çünkü sıcağı sıcağına. O kadar ağrı kesici ilaç vurmuşlar, iğneler vurmuşlar. Haberim yok. Abi evde ayna yok. Hayda. En son bana bir tane banyoya ayna koydular. Git dediler bak. Aynaya bir baktım. La bu kim amına koyayım dedim. <laughs> Arkadaşlar dişler yok. Suratımın bu tarafı yok. Bildiğin yok. Böyle çocukluk travmasıydı ya. Çocukluk travması yok yani. Suratım yok amına koyayım. Erimiş. Asfaltta uçmuşum ben. Mevzu şu. Çocuğun bilinci açık. Çocuk haber veriyor zaten. Böyle böyle bak işte Baran düştü. Biz düştük.
Ayağa takıldığı zaman ben çocuğu fırlatmışım kenara, kaldırıma, ben uçmuşum. Bisikletle beraber kalkmışım. Bisiklet benden on metre ileride, ben bisikletten on metre gerideyim. Benim dişler bisikletten on metre ileride falan böyle. Hani surat üstü düşmüşüm, böyle sürüklenmişim falan, surat yok. Hayda la, ne kadar kötü bir şey. Neyse abi bir tane ilaç milaç bir şeyler sürüyoruz falan filan. Bir gün iki gün geçti, okula götürmüyorlar beni. Bu halde gitme diyorlar hani falan filan. İşte evde be oturuyorum ben, laptopla oynuyorum yani, işte çocuğuz. Yani o zaman bir Vice City vardı. Vice City, W A S D'de Vice City oynuyordum. Abi ben dedim ki hani artık dedim hani dışarı çıkayım arkadaşlarla oynayalım bari zaman geçsin. Ben dışarı çıktığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Merdivenlerden çıktım, sokağa çıktım. Çocukların benden bir kaçışı vardı var ya. O kadar kötü bir surat. O kadar kötü. Suratının yarısı yok. Burası sonra yarısı baştan aşağı oldu yani. Komple baştan oldu yani. Bu, bu tarafım yokmuş. Neyse bando takımına gireceğiz. O kadar hevesliyim işte, seni bu halde çıkartmayalım falan filan. Üzülürsün millet bir şeyler. Yok. Güneş gözlüğünü taktım, şapkayı taktım, bandoya öyle çıktıydım. Onu çok iyi hatırlıyorum. Sonra bir şekilde burası iyileşti. Neyse işte dişmiş bir şeyler yapıldı edildi falan filan. Onlardan yana sıkıntı yok. Bir gün e, şeyde oynuyoruz. Yine o evin bahçesinde sokağın karşısına artık bisikleti biraz salmışım. Hani bırakmışım yani biraz. Çünkü ölümcül bir kazadan dönmüşüz yani. Orada bir kayıya sert bir yere gelsen kafan yarası bitti. Az biraz bisikleti böyle salmışım. Kamyon, oyuncak kamyondan oynuyoruz yani. Oyuncak kamyon sürüyoruz böyle. Hemen yolun kenarında az bir rampalık ağaçların olduğu bir yer var. Orası da böyle dümdüz kaldırım gibi, kaldırımın yanında oturmalık yerler varmış gibi. Yani nasıl tarif edeyim onu sana? Yol düşün, kaldırım düşün, kaldırımın üstünde. Şöyle bir aşağı yukarı bir metrelik bir duvar dümdüz komple. Az bir şey de toprak var üstünde. Sonrasında böyle yukarı doğru şey çıkıyor, dağ çıkıyor. Orada kamyon sürüyoruz. Bir de bir tane işte on dokuzuncu bloktan bir tane doktor var. Doktorun ikiz çocuğu var ama ikisi de birbirinin salak. Şimdi ben şimdi kamyonla gidiyorum oradan, tamam mı? Elimde böyle kamyon sürüyorum. O da karşımdan geliyor. Şimdi bana yol vermiyor. Bak <laughs> hikayenin salaklığına bak. Şimdi o bana yol vermiyor. Neyse ben geçeceğim, sinirlenmiş, sinirleniyorum falan filan. Çok iyi hatırlıyorum. Yol vermedi, bir şey söyledi falan filan. En son bir tane taş buldum. Ağır bir kaya böyle bildiğin ama hani bir avuç dolusu. Aldım ben bunu, fırlattım ama fırlatırken düşündüğüm bir şey şu yani çocuğun ayağına bacağına bir şeyine denk gelirse hani korkar kaçar, hani oraya kadar gitmez diye düşünüyorum. Ağır çünkü. Bir deli gücüm mü vurdu ne oldu bilmiyorum. Bam, o çocuk çocuğun kafaya. Kaya çocuğun kafaya.
Çocuğun kafa yarıldı. <laughs> Kanıyor. Ben kaçarsın eve. Allah Allah abi ne yapacağız? Neyse çocuğun babası gelmiş falan filan. Doktor evde hemen dikmiş çocuğun kafasını, gelmiş bizim apartmanı yıkıyor. Dört katlıydık o zaman, herkes de birbiriyle komşuydu. Şimdi apartmanı yıkıyor. O zamanlarda sıkıntılı mevzular da var. Ben de bir erkeklik bastı bana, çıktım dışarı. Ne olacaksa olsun dedim yani, hani yapacak bir şey yok. Senin çocuğun bana yol vermedi diyeceğim kamyonla. <laughs> Hani şeye bak. Ben tam dışarı çıktım. Adamın yanına gittim. Adam bana bir bağırmaya başladı. O sırada şunu hatırlıyorum. Şu el, omzuma bir tane el dokundu böyle. Tuttu beni. Sen de bu çocuğa niye bağırıyorsun lan dedi. Kafamı bir çevirdim, baktım bizim dördüncü kattaki uzun saçlı rock'n'rollcu bir abi. İşte kafasını yarmış benim çocuğumun, yok ben davacı olacağım, şikayetçi olacağım. Bas git lan buradan dedi, ne oluyorsan ol. Bu çocuğa dedi dokunamazsın. Çocuk bunlar dedi. Kafası da yarılır dedi, bilmem neydi olur dedi. Git dedi buradan uza. Adam o korkudan sonra herhalde davayı mavayı unuttu, geçti gitti. Öyle bir şey oldu. Bir de onun korkusuna biraz böyle şey olduyduk. Tam böyle çocukken çok haylazdık ya. Çok yaramazdım oğlum ben yani. Hiç yerimde durmazdım. Sürekli böyle bir atraksiyon, sürekli bir şeyler. Gidilmeyecek yerden böyle bisikletle böyle dağdan atlıyorsun. O az önce bahsettiğim kamyon sürdüğümüz yerin üstüne dağ diyorum ya, oradan yola atlıyorsun falan böyle yani. O kadar saçma sapan hikayelerdi ki. Baba şuradan ben bir kaldırımdan geçebilir miyim? Bak arkamda tır var, gelme. Ha, en azından şunlar bir yürüsün. Heh. Ha, sen de yürü. Hadi daha. Öyle mevzular işte, tamam mı? Ondan sonra ne Allah belanızı vermesin be kardeşim. Bir yol verin be abi. Dur da. Heh. Her yerde bir anımız var ya. İşte Bartın. Bir önceki videoda anlattığım o kafa yarılma muhabbeti. Bartın'ı stadyuma ters tırmanırken düş kafayı yer. Git bisikletten düş suratının sağ tarafını yer. Ondan sonra kaç kere daha böyle kafayı vura vura eve geliyorduk zaten. Merkez noktası burasıydı yani. G kuvveti oradaydı, anladın mı böyle? Düşeceğin zaman direkt buraya vuruyorsun falan. Hani artık o kadar çok vurdum, o kadar çok şiştim içti ki burası. Doktorların en son şunu dediğini hatırlıyorum. Hani bir kere daha buradan ağır bir darbe alırsa dikilemeyecek. Hani artık kanamadan manamadan <laughs> ölür müsün, ne yaparsın bilmiyorum falan filan. Böyle muhabbetlerde. Şimdi Balıkesir'e geçtik. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bir civara yakalım arkadaşlar. Yarım saattir anlatıyorum. Ağzım dilim kurudu. Kahvemizi de içelim. Böyle muhabbetler.
Haylazlık yani çocukken ya. Ama olması gereken şeyler bunlar tabii. Çocukken yapmayacaksın, ne zaman yapacaksın oğlum? Şimdi gidip de birinin kafasına taş fırlatmam mesela yani. Gidip de bisikletler öyle o şekilde düşmezsin yani. <laughs> Anladın mı? Her yaşın böyle kendine has bir güzelliği vardı ama o büyük bir hayat tecrübesiydi tabii. Mesela yani suratının o şekilde dışarı çıktığı zaman insanların senden kaçması o yaşta olgunlaştırıyordu. İster istemez seni o insanı olgunlaştıran şeyler yani. Kendinizi bir empati yapıp bir yerime koyun bakayım, anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. E şimdi öyle şeylerden dolayı abi on altı on yedi yaşına gelmişsin. Artık seninle beraber diğer çocukların potansiyeli aynı değil. Yani yirmi yaşındayken mesela otuz yaşındaki bir adamla oturup sohbet muhabbet edebiliyorum ama kendi yaşımdaki bir insanla oturup sohbet muhabbet edemiyordum. Öyle bir problem vardı yani. Çünkü bana şey çok yapmacık geliyor yani. Çocukça davranan insanlar çok yapmacık geliyor. Yani moruk biz ya yaşantımız var oğlum yani. Yaşımızdan çok yaşadığımız şeyler var yani. Hani bakma ufak tefek şeyler bile insanda psikolojik travmalar yaratıyor. İşte bunlar böyle kafa yapını değiştiriyor. Yani o yaşta olmayacak işler yani. Hiç olmayacak şeyler. Yani hiç kimsenin de başına gelmesini de istemem. Aslına baktığın zaman. İşte karda kışın mesela e, Bursa'da neresi lan orası? Gemliğin tepesi vardı böyle. Tepedeki binalardaydık. Oraya taşındıydık. Ana yola kadar böyle dümdüz bir bayağı bir dik bir rampa ama hani araba çıkarken orayı zorlanıyor. O kadar dik. Karda marda poşetleri alırdık altımıza bir kayardık. Zaten bak kaymamız bir dakika falan sürüyordu. Bir buçuk dakika. Upuzun yol ama bayağı kayıyorduk. Geri çıkmamız böyle bir buçuk saat falan sürüyordu. Hani o kadar böyle şeydi. Hiç üşenmezdik yani. Böyle çocukken her şeyin tadını çıkarttıydık işte kardeşim ya. Yani daha da böyle ne bileyim Bursa ile alakalı da aklıma gelen çok şey var ama hani aslına baktığın zaman biraz trajik, trajikomik de yani böyle biraz travmatik ama bazı taraflara da komik olan olaylardan iki tanesi buydu. Hani başka bir zaman yine böyle bir Bursa yolumuz düşerse diğer zaman da onları anlatırım. Şimdi çok kafa şişirmeye gerek yok. Mevzular böyle. Siz yaşadığınız bir şey var mı? Bak çocuklukta yaşadığınız bir şeyler var mı böyle? Travma bırakan sizde büyük etkileri olan falan. Bunları yorumlara yazın bakalım. Kimler ne yaşamış? Kaç yaşındaydınız? Ne oldu? Hani böyle şikayetleriniz var mıydı? Böyle ağır bir kaza geçirdiniz mi falan yani. Ama benim işte aşağı yukarı baktığın zaman en büyük bisiklet kazam buydu yani. En büyük ama gerçekten en büyük. Çünkü bisiklet yani motordan düşmüş olsam bu kadar darbe almazsın anasını satayım. Harbiden de kask takmak önemliydi yani. Kask olsaydı belki de hiçbir şey olmayacaktı. Kalkıp oradan gidecektim. Ama en çok şaşırdığım konulardan bir tanesi şu. Baba o sırada sen siyah ekran oluyor. Yani yok, bilinç yok. Acı, acı yok. Yani yok, en son ben o bisikleti sürdüğümü hatırlıyorum. O at, a, sonu sekizdi bak. Ya otuz sekiz ya kırk sekiz ya elli sekiz ya altmış sekiz bilmiyorum. Hızını bilmiyorum ama bayağı bir hızlıymışız belli ki.
Surat <laughs> paramparça olduğuna göre bayağı hızlıymışız yani. Bir onu anlayamadım işte yani. Neden yok oluyor o sıra? Hani o sırayı niye göremiyorsun? Kaza yapacağın o sırayı neden göremiyorum mesela? Bir türlü onu anlamazdım hiçbir zaman. Hala da anlayamam. Böyle büyük kaza yaşayacağımız zamanlarda falan bilinç gidiyor abi. Bir anda gidiyor. Çok aptalcadır. Ya bundan böyle bir üç ay önce falan filan. Odanın başında bir şaka yapmaya kalktım. Kendimi biraz geride sanıyorum, tamam mı? Hani bir şeyi kapatıp kaçacağım odadan. <laughs> Bu yaşta şaka yapacaksın işte, muhabbete bak. Ben de kendimi bir tık geride sanıyorum. Hani böyle tuşa bastım. Sola doğru kaçacağım. Baba şeye girdim, kapının direğine girdim mesela, orası komple siyah ekran bende yok. Bir saniyelik iki saniyelik bilinç gitti geldi, böyle bir baktım lan yerdeyim. Aa diye bağırdım böyle, lan dedim ne oluyor? Yani hatırlayamıyorum işte o sırayı göremiyorum yani. Orası çok canım sıkıyor. Ben o kapıya mesela nasıl vurdum kendimi falan. O kısım bende yok. Hala yok. Öyle mevzular işte arkadaşlar ya. Geldik zaten Bursa'ya. Yalnız çekici de güzel de biraz bunun cam filmi biraz karanlık. Belli. Dışarısı bu kadar karanlık değildir diyeceğim. Yani bu kadar karanlık değil. Nasıl bir film be kardeşim bu? Vallahi billahi. Şimdi E kırk altıyı getirdik buraya. Bakalım. Bir sonraki videoda nereye gideceğiz? Bandırma desen orada anım var. Çanakkale desen orada anımız var. Gebze desen anımız var. İstanbul desen anı var. Edirne desen zaten anıdan başka bir şey yok. Ankara desen Ankara'da da anımız var. Çorum, işte Bartın, Düzce. Beh be, yani Türkiye'nin büyük ihtimalle böyle üst tarafını gezmişim ama yaşadığım yerler. Alt tarafına gitmedim herhalde yani. Alt tarafını hiç hatırlamıyorum yani. Ama anılar güzeldir arkadaşlar. En kötüsü bile böyle güzel. Yani dönüp baktığın zaman hani gülerekten anlatacağımı anlamaz, hatırlamazdım yani. Gülerekten böyle aa işte bisiklet kazasıydı yok falanlı filanlı. En kötü anılar bile böyle ileride anlatıp gülebileceğin şeyler haline geliyor. Normal bir insanın yapacağı şeyler değil baktığın zaman. Böyle biraz tuhaf. Neyse o şekilde arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.